Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Badem'in günlük rutinini çekiyoruz. Gel Badem. Gel. Bakın. <laughs> Arkadaşlar selam verdi size. İyi bakalım, git Badem. Arkadaşlar şimdi gelin. Badem'in çok sevdiği bir faresi var şöyle. Kuyruklu. Çok seviyor arkadaşlar bu faresini. Ondan sonra eşyalarını göstereyim size. Şöyle bir tırmanma tahtası var böyle. Şu arkasını çözmüş. Gerçekten ara sıra ben de kullanıyorum. Şaka yaptım tabii ki. Bademcik sonra şöyle bir arkadaşlar şöyle maması ve suyu var. Ondan sonra şuradan şöyle umarım gösterebilmişimdir. Şöyle bir tuvaleti var. Böyle temizlemek için. Akşamları bunu böyle kaldırıyorum çünkü badem akşamları tuvalete geldiğinde çok panik oluyor. Yani oradan geçecek yer bulamıyor yani. Badem daha bir sürü oyuncağı vardı. Nerede onlar? Burası da Badem'in arkadaşlar yatağı. Şurada da bir taşıma çantası var. Aa, buldum oyuncağını galiba. Badem. Nerede oyuncak? Arkadaşlar Badem bilmeyenler için söylüyorum. Badem arkadaşlar. Badem. Bir dakika. Badem 4. ayına girecek tekir bir kedi. Nasıl ya, sokak kedisi mi o diyebilirsiniz. Evet. Ama Badem gel burada oyna. Gel. Fareyi de alalım. Badem tülü bırakır mısın? Hadi atla. Atla. Daha güçlü. Atla. Arkadaşlar Badem az önce kayıtı durdurmuş. Nasıl durdurdu bilmiyorum ama. Badem atla.
Yumuşak bir zemindeyiz arkadaşlar bu arada. Düşse de bir şey olmaz. Hop yakaladı. Ondan sonra Badem'in şöyle yumuşak böyle bir yatağı var. Seviyor ama öyle şimdi göstermek için yatıramam. Badem, oyuncaklar nerede? Badem. Oyuncaklarımız kayıp arkadaşlar. Ondan sonra bu ne ya? Arkadaşlar ondan sonra işte Badem'in aşısıydı, mamasıydı falan, kumu. Yani aşı demişim ya. İşte Badem arkadaşlar şurada kuyruğundan falan görebilirsin. Badem o kadar tatlı ki arkadaşlar. Badem maması, kumu işte falan her şeyi balkonda. Allah, badem iki saniye önce buradaydı. Neyse. Yani tuvalet temizliği çok basit. Tabii ki durumunuz varsa bakabilirsiniz. Yani tabii ki.